Castle Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu seriyi JerryandHary, It is Jerry and Harry'de çekmeye karar verdik. Bugün yanımızda Engin abi var. Hoş geldin Engin abi.
Hoş bulduk. Bundan sonra ben alacağım burada. <laughs>
<laughs> Aynen. Türk serverlerine.
Premium serverdayız arkadaşlar. Bu serverda bildiğiniz gibi hani Türk server olmadığı için pek para kullanma gibi bir şeyimiz olmayacak. Kendi kendimize kasılmaya çalışacağız.
Aynen.
Diğer serverda yaptığımız gibi para vererek yapmayacağız yani bu sefer.
Aynen öyle.
Vallahi ben odunlara giriştim.
Ben de makine yapacağım. Sandık kıralım öz sandık.
Sen de kır ya. Yerini değiştiririz onu.
İtemler giderse ben de arkasından atlarım.
Ya düştüğünde itemler kayboluyorlar. Onu unutma.
O zaman is setom çekelim bir yere. Is setome. Bir de suyun içine çekeyim demek de yemeyeyim. Dameş mi ne?
Setom çeksen ne olacak ki?
Is setome. Suyun içine bir dakika. Suyun içine çektiğimiz zaman düştüm ya. Hemen is home yazdığım zaman
Elinde şu anda ne var senin? Sadece kova mı var?
yo itemler var.
İtemleri bir şey sandığa bir koy bir yere bir. Şöyle köşeye möşeye bir yere koy. Ben bir şey deneyeceğim. Şuradan bir tane ipi alayım ben. Bir dakika lan.
Suyun içine de is setom çek. Is setome.
Tamam. Bir dakika bir deneyeceğim.
Yo aynen. Is setom çek.
Bir set home. Dur. Is fix on. Hı? Is fix on. Aa, şey ben yapamam. Is fix on yaz önce sonra is set home çek şeyin içine.
Aynen başka yere olmuyor yine de. You need the solid ground diyor. Setom'un var diyor. Is fix.
Fix on.
Yine olmuyor abi.
Del set home mu? Is del set home.
Is del set home.
Şimdi tekrar set home çek. Neyse boş ver ya.
Is set home. Boş ver ya. Atla bana Engin abi. Sen çektin mi suyun içine?
Is home yazınca buraya doğuyor. Bir şey deneyeceğim.
Onu ayarla.
Atlayıp is home deneyeceğim.
Çek.
İp oraya mı düştü?
Buraya düştü. Suyun içinde şey çeksen demek ki miyorsun, ölmüyorsun o yüzden.
Dur bakalım onu neyse buluruz.
Aynen aynen.
Şimdi odunlarla ben bir şey ettireyim. Girişeyim şu işe. Hepsini çeviriyorum. Ağacı diktim ama inşallah çıkar.
İnşallah. Kemik tozu yok mu ya, kemik tozu?
Bu serverda en çok şey var ya. En büyük sıkıntı. Ağaçların çıkmaması.
Tohumumuz var mı? Tohum da yok. Ha ben ona mı vereyim buna mı? Bunları öldürelim. İyi.
Önce ağaç abi. Önce ağaç.
Önce ağaç mı abi? İki tane var. Ya çıkarsa ya çıkarsa. Çıkmadı.
Önce ağaç. Ya ağacı büyütelim önce de sonrasına bakarız.
Ha, bir warplardan da bir warp.
Çekil oradan.
Shop var, bir tane market var. Başka hiçbir yer yok abi.
Zaten her şey oradan gidiyor ya. Bir tek marketi var buranın.
Allah.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Abi geçecektim sen taşı kırınca.
Sen şu karşıyı niye kırdın?
Abi bana 3 tane taş at. 3 tane taş atma.
Ya şuraya toprak koy. Daha taş kazamadık. Oraya çünkü arkaya git.
Abi yalnız ağacı çok yanlış yere koyduk ya. Şu ağacı şuraya koyalım.
Abi ağacı koyacak başka neresi var ki?
Şurası iyi, şurası.
Abi bunlar fırlayıp gidiyor, Allah'ım sinir etti. Heh.
Şöyle.
Abi bir tane şey yapalım.
Abi bana 2 tane taş atsana. Taş at. Abi taş at.
Al al.
6 tane at ya da ben yapayım. 2 de at.
Dur kazayım. Oy. Sigaramı da içeyim de.
Tamam hop. Yolla. <laughs> Yalnız abi herkes kendi yerine.
Yanıyorlar ya.
O zaman huni alıp altına huni koyalım.
Yok oğlum ne hunisi ya, dur. Dur bakayım bir money yazayım. Ha, bende 21K var. Bende niye 21K var? 20K ile başlıyor normalde server.
Bende 2.5K var.
<laughs> Demek ki daha önce oynamışsın. Ya da o çarla var.
Abi 2.50 para var. Daha önce mi oynar? 2.5 dolar para var.
Bende 21K var.
Abi sen oynamışsın demek.
Ya ben oynadım zaten. Adam ne?
Abi 2 tane huni alsana abi. Engin abi.
Lan yanıyorum. Abi huni yapacaksın dur.
Engin abi.
Gözünü seveyim, o ne hunisi. Dur.
Abi taşlar yanmaz direkt.
Ya ben kızıltaş falan alacağım. Bunu kırıktaş sistemini yaparız.
Abi lavın altına huni koyduk mu bak yanmaz yanmaz.
Oğlum dur ya. Bir dakika.
Ben bir varpı gezeyim geleyim dur da. Şopu.
Git gez gel. Yürü git. Yürü git.
Gelmeyeceğim bir daha zaten.
<laughs>
Başkasının adasına. <laughs> Adasını alan var mı diye bağıracağım da. Markette huni de yok. İkinci kata çıkayım.
Oranın marketi çok şey değil yani.
Aha.
Büyük bir market değil yani. Her şey koymuyor.
Serverlerdeki gibi yok.
Bence gayet güzel yani öyle olması.
Demir varmış. Bir tanesi 300.
Bokun
Sende kaç K vardı Engin abi?
21K var bende.
Engin abi parasını at. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane yeşil kasa.
Bak bunu alma.
Bir dakika Engin abi.
Kırıktaş sistemi yapacağız zaten. Ha, alma.
5 kere 3, 1.5K, 3, 4.5K.
Alma alma, gel gel. Oğlum gel bir taş kazalım. Şey sistemi yapacağız zaten. Kızıltaş falan şey yapacağız. Sistemini yapacağız. Kırıktaş sistemi var ya şu hani hızlı hızlı veriyor.
Düz taş.
Onunla yapıyoruz.
Düz taş.
Ya kırık taş olur, düz taş da olur abi. Ya ikimiz
Abi elimizde Apex yok ya, ondan direkt.
de bunun videosunu çektik sonuçta yani.
Aynen.
Yapamazsak yuh yani ikimize de. <laughs> Ben size birazcık adayı genişleteyim. Kırık şey yapayım şunları. Slab'e çevireyim.
Tamam. Ama slab de iyi değil ya.
Slab.
Üstüne bir şey koyamayacağız yarım blok olunca.
Abi adayı büyütmek için slab lazım ya. Yani
Yanmayın oğlum, yanmayın. Ben senin oraya gidiyorum.
slab'siz daha kötü.
Şöyle az daha yakın durayım da.
İlk adayı büyütme işlemlerini slab'le yapmak daha mantıklı. Hop hop.
O zaman ikinci kata adam akıllı yaparız.
Ya abi burayı yani şimdilik yaparız zaten, sonra geliştikçe o işi değiştiririz. Sorun değil. Ronaldo zaten çok büyük değil ya. Böyle hayvan gibi altında böyle toprağı moprağı yok işte bu kadar. Yani ufacık şey. Ada.
Aynen.
Şuradan şöyle çevireceğim. Taş sistemini bu tarafa yeter herhalde.
Bakayım, yetmez abi.
Yetmez mi?
Yetmez. Yetmez abi.
Tamam toparlarız. Şöyle bir çevresine bir döneyim şunun da.
Bende 40. 3'e böl 13, 13 çarpı bende de var.
Düşeceğim ya, korkuyorum.
Ben şu itemleri koyayım bari sandığa da.
Hop.
<laughs> Basamaklardan hariç hepsini koydum abi.
Hop.
Madem İngilizce serverde oynuyoruz abi, tamam mı? İngiliz us yaptım dilimi de.
Sebep? Oğlum serverda biz oynuyoruz. Yani server'ın bize bir şey yok yani. Niye İngilizce yapıyorsun?
<laughs> Tam oynayalım dedim abi.
Gerçi ben de şey yapacağım. Ben de LoL'ü İngilizce yaptım. Ya ben LoL'ün İngilizce seslendirmesini daha çok seviyorum. Orijinal seslendirmeyi. Şimdi ben abi markete gideyim. Market ya spam yok değil mi direkt burada?
Hiçbir şey yok abi burada.
Şey ne alayım? Ne almam lazım şey için? Sistem için.
Kızıltaş, piston, yenileyici, lav, lavımız ama lav da alacağım bir tane. Suyu sınırsız yaparız. 5 tane şey.
Kızıltaş kaç tane alacağım?
5 tane oraya yenileyici ama makineyi dörtlü yapsak 4 oraya.
Kızıltaş kaç tane alayım Kızıltaş'ı? Bir tane lav aldım. Aa, lav 2000 ya. Kızıltaş 16 tane aldım.
Kızıltaş 16 yeter mi?
Yetsin abi yetsin.
Yeter yeter yeter.
Çok pahalı.
Yeter abi yeter.
Pahalı abi.
Yeter abi yeter.
Başka ne alacağım? Şimdi lav aldım. Kızıltaş aldım.
Lav aldın, kızıltaş aldın, piston alacaksın 4 tane.
Piston, piston 4 tane mi?
Yenileyici, kızıltaş. Evet.
Astroloji. 4, 5, 1.5K. 3, 6, 7.5K mı vereceğim demire ben?
Piston neden yapılıyor onu bir bilsem.
Demirden yapılıyor abi.
Düştüm abi, vallahi düştüm.
Hemen is
Yazdım yazdım. Bir de <laughs> Disco'ya alıştım ya.
Hmm.
Yazamadım. Taşlar yanmış.
Abi piston demirden yapılıyor.
Nasıl bana söylesem ben hatırlarım.
5 tane demir V şeklinde koyuyorsun. Ortaya sandık koyuyorsun abi.
Abi o Huni.
He yok doğru lan piston. O taştan yapılıyor. Doğru. <laughs> Karıştırdım. Hmm. Bir dakika ya.
Abi internette bir bak ya da ben bakayım bir dakika.
Oğlum ben pistonu hiçbir zaman şey yapmadım ki. Hep marketten aldım. Evet. Rip. Taş var.
Abi bir dakika alma abi, alma alma.
Bir dakika. Üst, altta taraf taş, üst taraf odun. Ortaya kızıltaşla demir mi koyuyorduk? Öyle bir şeydi ya.
Bir dakika hemen bakıyorum. Nedir abi? Piston. Aynen ortaya demir, altına kızıltaş, üstte tahta, yanlara kırık taş.
Hı hı.
Aynen.
Aynen. O zaman kaç tane piston lazım bize?
Abi bize 4 tane piston lazım. 4 tane demir alacağım.
4 tane demir, 8 tane aldım.
Kızıltaşı bir daha alsan iyi olur.
Aldım. Aldım. Şimdi odunumuz var mı?
Odunumuz bakayım. Abi kemik tozu ne kadar ya?
Şimdi bir dakika bakayım yukarıda.
5 tane odunumuz var. Yetmez. 3 2 tane yapamayız. Warp shops. Shop ne shop?
Kimin sadece seli var, bayı yok.
Vallahi mı?
Aha. Şuradan kemik tozu değil de
Gel abi gel gel.
odun alalım.
Abi gel. Şuradan 320 liraymış gel. Şuradan düz meşeden al. Düz meşeden.
Bence orman ağacı alalım.
Abi düz meşeden al da çevirelim.
Tamam da hani orman ağacı aldım biraz. Şey için dedim. Hani sonrasında kullanırız.
Başka alabileceğimiz bir şey.
Gez bakayım bir. Ben de çok fazla para kalmadı ona göre.
Lava aldık.
<laughs> 14K kaldı.
Kızıl taşı aldık.
Bu arada taş
Kırık taş, kırık taş.
bir dakika ya. 64 440.
Yukarıdan atlıyorum. Allah.
32 tanesi 80 kuruşmuş lan taşın.
Satma. Yo 64 tanesi.
Hayır hayır.
Vallahi satmam ki. Vallahi satmam. 140 lira para değil ki.
En fazla ne para ediyor onu bulmaya çalışıyorum.
Balgaba 64 tanesi 100 lira.
En fazla ne para ediyor acaba?
Karpuz diyor 300 yo 75 liraymış o da.
Nether wart 10 tanesi 50. İyi. Yapılır. Kakao. Kakao'dan yapabiliriz bak. Neyse hadi.
Kakao kaç para diyor?
Kakao ve Nether wart en makul olanlar ya.
16 tanesi 45 lira. Havuç 80 lira.
Abi hadi gidelim.
Tamam abi. Demir para diyor mu? Demir de satılmıyor. Golem almazlar yani.
Allah. Allah. Şu, şey hadi gel.
Tamam abi geliyor.
Şunları ben sandığa koyayım. Sen alır yaparsın.
Burada bir şey biz var ya burada parayı 80 kazanamayız. Kesin ve net söylüyorum.
Ha? Ya yok oğlum yaparız ya.
Abi şimdi pistonları ben yapayım.
Biz yaparız.
Şunları da alayım.
Benim bu server, sen bu server söylediğinde benim aklıma en çok yatan konu zaten buydu. Yani çok kısıtlı parayla yapabileceğimizin en iyisini yapmamız gerekiyor. Yani ben burası bence hani Skyblock'ların böyle sonu gibi bir şey yani.
Aynen. You don't reckless remote.
Ne yaptım lan ben?
Şöyle. Böyle mi? Böyle. 4 tane şey. Kırık taş. Şöyle. Bir tane piston yaptı. Şuradan az taş kazayım. Yanmayın lan. 5.
Ne yapıyorsun?
2 tane. 3. 2, 3, 6 tane. Yo 4. 4 kere 3 12 mi diyor? 12. Abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Heh.
Bir tane daha kırık taş lazım. Tamam abi tamam. Dur abi altımı kazma bak, öldürürüm öldürürüm.
Çık, çık oradan. Çekil.
Dur abi bir dakika dur. Vallahi yapıyorum dur.
Taş sistemini yapalım da.
Abi yenileyici almamışsın. Yenileyiciyi de mi kendimiz yapacağız?
Yenilecek kendimiz yapacağız.
Abi onu yapacağız daha. Ocak lazım ocak.
Niye?
Abi yenileyicide alta düz taş koyuyorum. Yapabilmek için kırık taş değil.
Dur dur. Alıp geleyim mi? Bekle.
Aslında yenileyiciye gerek yok. Otomatik sistem yaparız abi. Farklı bir şekilde otomatik sistem yaparız. Gel abi gel, alma abi. Engin abi.
Dur.
Abi alma.
Almayayım.
Alma abi. Bir otomatik sistem yaparız.
32 tanesi 100 la.
Farklı bir sistem yapalım ya.
Valla aldım vallahi abi 32 tane. 100 lira.
32 tane göreceğiz. Şöyle 4 tane koydum ortaya.
4 tane çok büyük değil mi? Onu çok fazla kasmaz mı?
Yok abi yok, iyi. Şöyle. Böyle yapsak.
Ben biraz taş kazayım. Devam edeyim taş kazmaya.
Şunu bir öne koyalım şimdi. Şöyle. Şöyle. Çubuğumuz var mıydı abi? Çubuğumuz var abi, var.
Odunumuz var.
2 tane var.
Odunumuz da vardı.
Aynen bir sürü odunumuz var. Şuradan bir tane. Abi şunları atsana. Engin abi yenileyicileri.
Yenileyici almadım ki oğlum ben.
Abi bir sürü aldım demedin ki.
Bir sürü aldım, taş aldım ben.
Ya, taş aldım. Yanlış hiçbiri gelmedi.
Hepsi bana geldi. Hepsi bana geldi taşlar.
Kızıl taş yineleyici yapımı.
Hadi şuradan görsellere sokacak bizi. İki kenara meşale, kızıltaş meşalesi, ortaya kızıltaş, alta 3 tane taş.
Easy game.
Çubuk lazım bize şuna.
Bu arada arkadaşlar oynamak isterseniz siz de İtJerryandHary 5. serverındayız. Ya Skyblock'un 5. bu arada.
Aynen. Şimdi 4 tane yenileyici yapsak. 4 de oraya 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 16 tane. Şöyle.
Ben şu üstümdekileri bırakayım bir aşağı.
Engin abi bana kızıltaş at abi. Abi bana kızıltaş at.
Yok ki oğlum üstünde.
Abi para da mı yok?
Dur gidip alayım. Dur geliyorum.
Tamam abi.
Aşağı atladım. Hem can, hem şey açtım da olsun. Hem markete orada doğuyoruz ya.
Aynen.
<laughs> Kızıltaş, Kızıltaş. Ben Kızıltaş'ı biraz alayım yanımda en iyisi.
Bir 64 tane yeter ya.
Lav 32 tane aldım. Ah. Dur lan lav var burada.
Abi çabuk vallahi eşyaları yerleştirdim.
Attım.
9 tane yaptım.
Yeter.
Allah bereket versin.
Kullanabildiğimiz kadar az kullanalım. <laughs>
Şöyle, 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 şöyle. Böyle, böyle, aynen. Bir de şöyle.
Ver gazı. Şimdi şu yanları kapatacağız değil mi biz bunun şuralarını?
Abi oralara yerlememize gerek yok. Sadece buraları kapatsak yeter.
Lav koyacağız ya.
Bağ koyacağız. Şöyle yapalım abi. Bir dakika.
Burayı kapatmaya gerek yok. Şunu ellememize gerek yok. Şu tarafını halledelim biz önce.
Bir dakika abi ben bir şey yapacağım. Bir tane gel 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 gel. Ha tamam. Şöyle.
Burada 15 tane kırık taş var.
Tamam abi şöyle.
Lavlar sende değil mi? Ben şu su kaynağını bir yapayım. Şu susuz kalacağız valla.
Allah Allah.
Bu fidan burada büyümez. Orada da büyümeyecek muhtemelen.
Tamam abi kapattım sistemi. O değil de akşam oluyor. Adadan gitmeyelim. Şimdi. Üstünü tahtayla mı örtelim, kırık taşla mı örtelim?
Allah 40 tahtayla örtelim bence. 40 taşı oraya harcamayalım.
Aynen yem de yok çünkü kırık taş yok.
Oradan taş kazarız da sonra yaparız o işi.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Evet. En azından ilk bölümde de sistem yapmış olduk.
Aynen.
Bir yandan.
Baltanın ormanın gözü kör olsun. Aynen şöyle işte. Sınırsız su kaynağı orada.
Hı hı.
Ben de şuradan bir tane kova alayım. Gel Engin abi, şuraya da ben koyayım. Kovayı almadım mı ben şimdi ya? Aldım. Allah Allah.
Burayı niye açmadın? Burayı niye açmadın?
Abi orada kapalı dursun da. Bir dakika, şu makineyi mi bozduk? Herhalde bozmadık ya.
Şarteli açmamız gerekmiyor mu?
Bende bir lag girdi ya.
Ha, bende de var şu anda.
Ha, saving. Aha. Login yapacağız.
Dur dur dur.
Yok, login de olmaz.
Yok yok yok. Ha, tamam.
Güzeldi. Hı. Tamam. Şimdi şu suların üstünü örtelim. Ondan sonra acaba da lav saldığımız vakit <laughs> baltasızlığın gözü kör olsun.
Aynen ha. İşte karşısından yapalım bari de.
Abi görünmüyor da ya.
Karşısından yap karşısından.
Arkasından yaptım. Hadi hadi hadi. Ha, tamam. Şöyle şöyle
Çok temiz oldu sistem.
şöyle şöyle. Aynen aynen.
Çok güzel oldu valla. Hiç uğraştırmayacak.
Aynen, yakma derdi yok. Gitme derdi yok.
Deli gibi taş kazarım <laughs> burada akşama kadar. Şu bir dakika kırmasana. Bir süre bir kırma. Bir dakika kırma.
Abi bu gittikçe gider, durmay olmaz bundan.
Şey nereye bu belli sınır yok mu bunun?
Var var. O
Tamam bekle bir sınırına ulaşsın bir. Ona göre bir şey yapalım.
10 olması lazım.
Ona göre bir altını şey yapalım.
Üstünde gezeyim ben de şöyle.
Belli bir sınırına ulaşsın da ben de ona şey yapayım bir.
Düşüyordum.
Aman ha.
Ha şurada kırık taş makinesini kaldıralım da oraya şey yapalım.
Alırız onu ya dur bakalım. Bunun sınırı son mu şimdi bu?
Bir
Muhammed?
dakika abi. Son abi. Abi obsidyen kovayla alınmıyor mu ya?
Alınmıyor diye biliyorum burada.
Biz bu obsidyeni nasıl kıracağız? Engin abi yardıma gel de şunu kıralım.
Elmas
Abi düz kazmayla kırılmaz mı?
sanmıyorum ya.
Bir dakika abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika bakayım, emin miyim? Aynen kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şarteli bir kapatalım abi.
Ya bu obsidyen dursun burada, gıcık gittim.
Ne olsun, bir şey olmaz ya ondan.
Ağaç da büyümüyor ya. Ağaç büyüse.
Ağacın için toprak lazım abi. O toprak yetmez o ağaca.
<laughs> Burada zararlı mob da yok.
Çıkarlar birazdan.
Adadan gidelim hadi.
Nereye gidiyoruz?
Abi zararlı mob çıkmaz neyse. Kazmam kırıldı.
Ona şey yaparız ya, dur. Bir şekil şükür ayarlarız.
Allahu Ekber.
Bu arada ufaktan videonun sonuna gelelim istersen.
Şimdi aynen ilk video zaten kısa olur.
Ya o gelişme videoları abi. Yani ilk bölümden sistemde yaptık da sistemini de göstermiş oldum. O obsidian'i de hallederiz biz şey dışı.
Videonun bitişini yapayım ben.
Ben de şuraya kapatmaya devam edeyim.
Engin abi şunları al abi.
Neyler? Onlar ne?
Bir dakika, bir dakika.
Dur abi şuraya ben halledeyim de. Geliyor.
Şöyle. Evet, video sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer serinin devamını gelmesini istiyorsanız bunu belirtin. İstemiyorsanız çekmeyiz yani. Bu bir yalandı.
Şurayı kırar mısın? Kazma.
Engin abi geldiğin için teşekkür ederim. Vallahi ben kazmamı bıraktım.
<laughs>
Aşağı atlayacağım abi. 2 yemek 3 yemek anca var. Engin abi bak be abi.
Tamam.
Engin abi.
Dur bir dakika. Bakacağım dur. Heh.
O Jerry buraya gelecek. Neyse atlarım aşağı.
<laughs>